Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaya kurabiye yapacağız. Şimdiden herkese kolay gelsin. İlk olarak bir paket margarin veya tereyağı derince bir kabımıza alıyoruz. bir buçuk su bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvıyağ ekliyoruz. üç adet yumurta kullanıyoruz. Bir paket hamur kabartma tozu ve bu malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Toplamda sekiz su bardağı un kullandım. Hamurum kıvamı aldıktan sonra bir kase ceviz ekliyorum. Fındık, fıstık da ekleyebilirsiniz ama ceviz ayrı bir lezzet kattı. Güzelce dondurma kaşığıyla şekil verdim. İstediğiniz farklı şekiller varsa kurabiyenizi şekillendirebilirsiniz. Kurabiyemi şekillendirdikten sonra önceden ısıtılmış fırında altı pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Çayın ve kahvenin yanına ikram edebilirsiniz. Ben kalan hamuru da güzelce streçe sarıp iki kat streçe sardım. Buzlu kokusu olmaması için buzluğa attım. Deneyeceklere kolay gelsin.